Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yeni para veren kodu deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu Unbox Joy Y Unbox Joy'dan gördüm. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir saniye. Tamam, hiçbir arkadaşımız online değilmiş. Hesaplarımı çıkacağım arkadaşlar. Bu arada videomuza başladık. Arkadaşlar e, videoya geçmeden önce, daha doğrusu videoya geçmeden önce kanalıma abone olabilir. Videomu şimdi veya daha sonra video bittiğinde videomu beğendiyseniz like atabilir ve yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Dönüşüm yaparak geçiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, yine geldim. Ama galiba bu sefer de evet, diğer yedek hesaba girdik. Arkadaşlarımı göstermekten herhangi bir rahatsızlık duymuyorum. Her neyse. <laughs> Rahatsızlık duymamamın sebebi arkadaşlar yani. Onlara arkadaşlık isteği gönderin ki şey yapın diye gösteriyorum. Benim yanıma ışınlanabilin diye. Arkadaşlık sınırım dolacak çünkü yine arkadaşlık döneceğim. Bu arada sesim garip çıkıyor olabilir arkadaşlar, faranjit olduğum için. Maalesef ki yine faranjit oldum. Arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar yeniden hesap değiştireceğim ama ondan önce size o arkadaşı göstereceğim. Şuradan Google Lens'e geliyorsunuz arkadaşlar. Google Lens olan arkadaşlarımız oradan geliyor. Ben basıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şuraya bastım. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Videonun linki bir dakika şuradan göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, video burada Unbox Joy arkadaşımız gösterdi.
Just insert one between.
Bu şekilde video burada. Bu kodu gireceğiz ve aktif edeceğiz arkadaşlar. Bakın videonun geriye kalanında da gösteriyorum. Eğer siz farklı bir dil biliyorsanız ne dediğini anlarsınız.
M and R O R zero. After doing so, click on the activate button and ta-ta, you got thousand coins and twenty gems. Oh my god, a
Evet arkadaşlar, siz anladınız mı ne demeye çalıştığını? Ben anladım da. Tamamını anlayanlar söylesin lütfen, yorumlara yazsın. Videoyu tamamını izleyip isterlerse. Ben de ekran görüntüsü aldım. Şuradaki kocaman yazı arkadaşlar. Şu arkadaşlar. Metni kopyaladım. Evet. Oyundan çıkmışız bu arada. Oyuna yeniden girelim. Metni kopyaladık şimdi arkadaşlar. Oyuna giriyoruz. Evet, hala giriyoruz. Reklam geldiği için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar şuraya basıyoruz. Şuraya arkadaşlar görüyorsunuz. Veya şuraya. Ben en köşedekine bastım. Ve oradan da girdim. Şu şekilde kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Şu tarafa doğru kaydırıyorsunuz. Burada yine paketler gelmiş arkadaşlar. Ama maalesef ki paralı. Şu şeyin gözlüğü benim gerçek hayattaki gözlüğümle aynı renk almak istiyorum ama alamıyorum. Bu şekilde yeni paketler de gelmiş. Keşke bu da paralı olmasa. Allahu Ekber. Kimi alıyorsun? <laughs> Almayacağım paket paket. Heh. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Evet. Kodumuz burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu kodu giriyorsunuz arkadaşlar. Bakalım oradaki gibi bin lira ve yirmi elmas verecek mi? Ve girdim. Arkadaşlar etkinleştire bastık. Şuradakine. Ne? Nasıl? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. Bir şey olmadı. Evet.
Merhaba diyor arkadaşımız. Evet arkadaşlar, ben diğer hesabıma girip geliyorum. Kod galiba sahteymiş. Evet, evime girdi ama boşuna girdi arkadaşımız. Evimde hiçbir şey yok. Zaten hesaptan çıkacağım şimdi. Çıktım. Arkadaşlar ben hesabımı yeniden girip geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden girdim hesabıma. Bu arada tüm hesaplarımdan paramı falan aldım. Çişe oldu. Arkadaşlar elmasımı görüyorsunuz. yüz elli elmas. Bunu arttırmak istiyordum ama bir kodu yeniden girelim, bir deneyelim. Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, sahte veya süresi geçmiş. Onun ne anlamı geldiğini bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada bu hesabımda arkadaşlar kanatlarım var artık. Şeffaf kanatlar. Bunu meyve suyu görevinde aldım arkadaşlar. Ve yeni ayakkabı aldım. Yıldızlı ayakkabı. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz... Ha, evet, diğer kodu gösterecektim. Onu ben bu hesabımdan girdim mi girmedim mi? Bir dakika. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yine buldum kodumuzu. Hemen şuraya girdim. Şuradakini arkadaşlar metin diyorum. Şunu arkadaşlar sıfır şurası arkadaşlar, bakın. Evet, oyun yine bize attı. Yine oyuna girip geliyorum ben. Evet arkadaşlar. Kodu şuraya giriyoruz ama ben galiba buradan kodu etkinleştirmiştim. Aynen, kodu etkinleştirmişim ben. He, kodu etkinleştirdi anlamına geliyor galiba burası. Sabitledik. Bunu siliyorum. İşimize yaramaz. Şimdi arkadaşlar hesap değiştiriyorum. Doğrusu şuradan dönüşümlü olarak hesap değiştirip geleceğim. Oradan göstereceğim koddan ne çıktığını. Ve evet, geldim arkadaşlar.
Şimdi ee, ne yapacaktım? Evet arkadaşlar. Hemen kodu girelim. Burada da yüz yedi elmasım oldu. Allahu Ekber. Nereye gittik? Arkadaşlar kodumuz P üç T Z V B üç D sıfır üç arkadaşlar ve bunu girdikten sonra şuradaki etkinleştirin üzerine bastık arkadaşlar. Etkinleştirdik, size bir evcil hayvan uyku şeysi veriyor. Şöyle arkadaşlar bedavadan. Hatta şurada göstereyim ben. Evet. Nerede o? Burada değil. Heh, şu arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar bakın. Bu şekilde uyuması için evcil hayvanlarımızın yine bedava bir kod arkadaşlar. Şimdi yeniden hesap değiştirip geleceğim. Ee, bir dakika. Allah iksir, iksir, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben geliyorum. Allahu Ekber, bu ne oluyor burada? Ha, iksir atıyorlar şu an resmen burada. İksirleri alırım, alırım da alırım. <laughs> Arkadaşlar iksirler alıyoruz şu an. Arkadaşlarımız bin bir de gösteri yapıyor şu an. Bakayım ne işe yarayacak bu? Aa, dev gibi oldum. Manyak. <laughs> Manyak mı? <laughs> Manyak mı? Burada manyak adlı birisini buldum arkadaşlar. Adı manyak. <laughs> Belli Türk oldu. Evcil hayvanın adı da Vesile. <laughs> Tam bir Türk örneği. <laughs> Adını kim manyak koyar ki?
Etkinlik bitti. Şaşkın şey oyun. Etkinlik bitti, hala veriyor. Neyse biz hesap değiştirip gelelim arkadaşlar. Bak hala manyağa basıyoruz. Evet arkadaşlar, ben hemen geliyorum hesap değiştir. Evet arkadaşlar, hesabımızı değiştirdik. Arkadaşlarımız çevrim içi değil. Şimdi arkadaşlar ee, evet yine fotoğraf çıkartmaları gelmiş bu arada arkadaşlar. Şöyle merak ettim, bakayım. Arkadaşlar. Vay. <laughs> Çok tipsiz. Şurada kafasını çıkaran bir kediymiş gibi yapayım şunu. <laughs> Ya çok komik. <laughs> Arkadaşlar çok tipsiz bak ya. Arkadaşlar. Çok tipsiz bak ya. Ya. Gülmekten öleceğim şimdi. Ya çok tipsiz bakıyor bu çıkartmalar. Çok tipsiz bakıyorlar. Arkadaşlar çok tipsiz bunlar. Allah'ım. Ay şu an gülmekten ölüyorum. Yani arkadaşlar. Hayat. Sana gülmedim lan. Kafayı yedi. Ulan sana gülmedik. Gösteriş yapma. Allah Allah. Gösteriş yapıyor, güldü. Sanki kendisine güldük de. He he, ne var? Ne var ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne oldu? Allah Allah. Gel buraya gel. Şaka yaptık.
Evet arkadaşlar, şu an arkadaşımız bize kızdı. Allahu Ekber. Vey! Arkadaşlık sınırına ulaşılmadı şaşkın oyun. Heh. Gereksiz arkadaşları gönderirsem arkadaşlık sınırım olmaz. Başka nerede var? Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Yok. Yok, burada da yok. Yok, hiçbir yerde yok. Yok, bu da yok. Yok. Ne ara Gamze oyunu diye bir arkadaşım oldu benim. Her neyse. Şöyle bir bakıyorum da. Yani benim bir anda yanlışlıkla arkadaşlık olarak kabul ettiklerimi durun şimdi o arkadaş gitmeden arkadaşlık isteği göndereceğim. Nerede? Heh. Buldum o arkadaşı. Her neyse. Arkadaşlar bu şekilde yeni şeylerimi almıştım. Bu arada gerçekten yeni çıkartmalar çok komikmiş arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar o evcil hayvan şeysini de gösterdiğime göre kanadı nereden aldığımı gösterebilirim arkadaşlar. Kanadı buradan sürpriz kutuyla aldım. Belki yine videoda sürpriz kutudan çıkar. Sürpriz kutuda eşya çıkıyor arkadaşlar. Galiba tek avatar eşyası olarak çıkıyor bu. Şu anda bir bakalım çıkacak mı? Şu anda görevi yapıyoruz. Meyve suyu görevimizi almadan geçmeyelim karpuzları. İki tane daha karpuz, karpuz. Karpuz verin bakayım. Allah, çok karpuz aldık. Her neyse. Gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda. Ulan ben beş tane aldım. Ne ara altı tane almışım. Ecem Pura en aşağıda. Mı? otuz altı saniyede yapmışlar. Evet. Ha, alamıyorum. Aldım. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ve yine dört tane aldım diyecektim. Heh. Oldu. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar oyunda benimle arkadaş olmak istiyorsanız üç hesabım var. Bir tanesinin adı Tatlı Patakus ve Mac. Kullanıcı numarası sekiz yüz otuz beş. Daha önceden söylediğim gibi sesim şu anda şey oluyor. Arkadaşlık sınırım çözülmüştü arkadaşlar ama arkadaşlık sınırı sordum. Fakat yine oyun hata vermiş galiba, o yüzden öyle oldu. Bu arada arkadaşlar sesim yeniden sürüyor. Faranjit olduğum için iyi değil. Arkadaşımıza arkadaşlık isteğini yine gönderdim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şurada karpuzlarımızı alıyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şimdi yine karpuz almamız gerek. Karpuz nerede? Buldum. Allah'ım birileri kızıyor. Evet. Oradaki kötü olaylara izin vermemek adına şimdi olaya el koyacağım arkadaşlar, videoyu durdurup. Ama öncelikle bir sürpriz kutumuzu alalım. Arkadaşlar açtım. dört yüz lira çıktı. Bir elmas çıktı ve bir yuvarlak çıktı tabii ki de. Şimdi oradaki olaya bir el koyacağım arkadaşlar. Videoyu durdurup ondan sonra videoyu devam edeceğim. Ee, evet arkadaşlar. Ben orada işe el koydum. Ama şu anda benim peşimden gelmeyin. Gelmeyin <laughs> lütfen, gelmeyin hanımefendi. Hanımefendi beni rahat bırakır mısınız videonun ortasında? Hanımefendi beni kovalamazsanız. Hanımefendi kovalamayınız beni. Ha! Herkes beni niye kovalıyor? Ha! Suçlu muyum Allah aşkına? Ben Allah aşkına ya. Allah Allah. Suçluymuşum ya, peşimden birileri kovalıyor beni. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Artık beni birileri kovalamasın diye buraya çıktım. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Sadece videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilir ve yorum yazabilirsiniz arkadaşlar eğer istiyorsanız. Yorumları ben kapatmıyorum. YouTube kendisi kapatıyordur, yorumlar kapalıysa. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.